Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Red Dead Redemption 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada geçen bölüm LS bölümünü yarıda bıraktığım için burayı yapmayacağım. Burayı en sona bırakmayı düşünüyorum. İlk önce buraya bakacağız. Sonra şu taraftaki göreve gidebilirim. Yani bunu en sona bırakmayı düşünüyorum. O haritanın neresi olduğunu çözemedim ben çünkü. Gene bakacağım ama bu bölüm değil. Başka bir bölüm. Haydi bakalım, bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına da basmayı unutmayalım. Ve işimize koyulalım. Haydi bakalım.
Yeah.
Evet.
You have any idea of the hole I'm in?
Oh, come on! Why's it always gotta be such a goddamn performance with you?
Lily, where's our money?
What?
That loan you took. It's payday.
I'm sorry.
Hadi bakalım.
I don't have it right now.
Well then, I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Aa! Aa! Oo! Sen hayırdır o? Oo!
Better make the next one count.
Oha! Aha! Lan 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 lan! Aa! Oo, beni de dövdü lan bayağı.
Who's talking now?
Hadi bakalım.
All right, all right. He has all my money. I gave it all to him. Just take everything that you find on him and let's be done with it. Please.
Tamam. Bunu hallettik. Aha, bir dakika. Borç tahsil edildi.
You know what I do to thieves?
Tamam. Borç tahsil edildi.
Yep. I didn't steal that. It's a debt.
Şimdi borç tahsil edildi. Bu muydu yani?
Damn it.
Can't a man have some peace?
Yeah.
Abi. İhbar ettiler. Kaçacağız.
Şöyle kaç. Şöyle git. Allah! Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Kaç, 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 kaç. Kaç abi, bulamasınlar mümkün olduğu kadar. Kaç. Kaç abi, mümkün olduğu kadar kaç.
Yeah, good girl.
Hadi bakalım. Aynen, polislerden kaçtık. Güzel. Vay, güzel. Şimdi kırmızı alanlarda anladım. Hemen buraya geri dönelim.
Yeah.
Ha, ödül avcılarının parasını ödersek bir şey kalmıyor yani. İyi, güzel. Onu hallederiz bir ara ya.
Yeah. Here we go. Yeah.
Biraz hayvanı dinlendirelim. Çatlayacak bu at. Hızlan. Bak bak bak, yukarıda atış yapıyor bir de ya.
Yeah.
Haydi bakalım. Oğlum geyik misin nesin? Ayağımın altından çık. Heh.
Hey, you're okay, girl.
Evet.
Mr. Arthur, I told Dutch I should Tell you, I saw some of Colm's boys riding around.
Down here, what they want?
Tamam tamam.
I have no idea.
They see you?
I don't think so.
Okay. Well, thanks for letting me know, Kieran.
Mm-hmm.
Hadi bakalım. Güzel. Ha, deftere kaydet. Şimdi ön sayfası tüm yoldaşların kamp sermayelerine yaptığı son katkıları gösterir. Vay. Bizim yaptığımız yazıyor mu peki? John. Arthur. 50 dolar. En çok da ben yapmışım yani. Sonraki sayfaya geç. Ha. Ha, bir dakika. Ne diyor? Yılan yağı ve kuvvetli acı içki. Kamp için yükselme satın al. Ha. İlaç. Abi ilaç önemli. İlaç önemli. Keskin gözü ilerleyen. Tamam, bunu alalım. Tamam. Güzel.
How did you get on, Herr Morgan?
Got Lily Millett's debt. Made some bad decisions in her life.
Good, very good.
My pleasure.
Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
Oh!
He's more slippery than he seems. I've tried being polite.
Bir tas çorba iyi gelir.
Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know. I know.
Şimdi LS'den önce başka görev. Tamam, LS'nin bir tane görevini yaptık. Şimdi en yakında kim var bakalım. LS'nin orada bir görevi var. H var. Bakalım. LS'nin bir burada görevi var. Bize en yakın şu an biz neredeyiz abi? Buradayız. RS var. Tamam, oraya bir gidelim. Gidelim, biraz para kazanalım. Yani. Gel buraya aslan parçası.
Come on, girl.
Hadi. Come on girl.
Hadi bakalım.
Yeah.
Hı. RS'ye gidelim.
Yeah. Whoa, whoa.
Şöyle ki haritadan şu işareti kaldır. Neyse kaldırmasak da olur. Sonra şey yaparız. Peder Swanson.
Come on. What's the hold up? Play your damn hand. Play it.
Mr.
Evet.
Morgan, I took your advice, sir.
Mr. Morgan ya.
I took your advice.
Then your God has finally deserted you. What you talking about?
I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus's embrace. No more shall I sink, sir. I am free. I am free.
You don't seem free, friend. You seem drunk.
Sit down, Reverend. We ain't finished.
You ain't finished. Look at him, he's finished.
None of us forced liquor down his throat, friend. I just want him to play.
Now, firstly, we ain't friends. Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine. You want to step outside or deal with business here?
I just want him to finish the game.
Why can't we all just get along? These are good men, Arthur. They're children of God. They are children of God.
Bayıldı.
Oh.
<laughs>
How's about you playing his place, huh? That seems fair.
Fair?
Sure. You want a game?
Abi kaybederiz ya. Oynamayacağım ben.
I can't, partners. I don't mean to spoil your fun. I got things to do.
You sure?
Quite sure. I gotta get him out of here. Come on, Reverend, let's get you home. Where'd he go?
I don't know. I was talking to you.
Ya ne kadar kör gözlüsünüz. Dışarı çıktı abi. Şimdi peder ara.
Reverend! Reverend Swanson! Where'd you go?
Abi nerede bu peder Swanson ya? Ah be peder. Ah be peder. Nereye kayboldun ya?
Ne kadar büyük yer. Üf, pederi de bulmak.
What are you doing?
Nereye kayboldum be?
You crazy?
Bak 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 bak.
Hey, get your hands off him.
You'll keep. You stay out of it.
Get your hands off him now, you son of a bitch.
What the hell is your problem?
He's with me.
Allah. Uf, ağzımızı kıracak. Aa. Aa.
I'll kill you both.
Lan. Aa.
You're going down.
You're dead.
Aa.
Pair of damn
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Lan! Lan! Lan Allah kahretsin ya. Checkpoint'ten devam et. Checkpoint. Aga ya dur. Ya yemek yiyeyim dur. Hemen şuradan bir tane bunu ye. Heh. Canımız çoğalsın. Evet tamam. Tamam, peder şurada bir yerde kavga ediyor. Neredesin peder ya?
Reverend!
Ne oldu? Abi ne oldu? Peder Swanson mu öldü? Arkadaş, peder nerede ki? Az önceki gittiğim yerde değil mi?
Swanson! Reverend, stop! Reverend!
Mr. Morgan, a hand here, please.
Nerede lan bu? Sesi geliyor da nerede? Oğlum oyun... Aha te aşağıdalar. Bak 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 bak.
Hey!
Get your hands off.
I didn't say a word.
Get your hands off him now.
Oh my God, killed him.
Hadi güle güle.
I'm gonna get the law on you.
Ya işin yoksa bir de tanık durdur ya. Üf.
Hey, you! Get back here!
Nereye gittin lan? Gel lan buraya.
Oh my God, what the hell are you doing?
Sen hayırdır oğlum?
Now what? Where's Reverend?
Ya peder başımı açtığın dertler yemin ediyorum yeter ya. Bak nereye gidiyor ya. Peder! Tren gelir bak, gitme oraya. Koş abi koş. Şuradan devam. Of peder of, başımıza dert açtın yemin ediyorum ya.
Come on, my friend! It's just a simple mistake. You can still be saved.
Peder ciğerim şişti peder. Sana koşmaktan ciğerim şişti. Gel buraya.
What have you done with your foot?
It appears to like this place and wants to stay.
Get your foot out of here! Twist your leg, you drunken bastard! Help! Help me or we're both dead!
Lan! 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 Oğlum niye çıkmıyor ayak? Kafayı yiyeceğim, basıyorum. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Nasıl çıkmaz o ayak ya? Dur bakayım, bir daha bakacağım. Ezildik resmen. İnanılmazsın oyun ya.
What have you done with your foot?
It appears to like this place and wants to stay.
Tamam hadi.
Get your foot out of here! Twist your leg, you drunken bastard!
Ha şöyle. Lan! Çabuk! Lan çabuk! Lan çabuk! Oy, ucuz yırttık. Ulan peder, ulan peder. Ulan peder.
Thank you, sir.
Oh, no, you don't!
Whoa!
Geri zekalı.
What the hell is wrong with you?
Yani.
What the hell is wrong with you? Throwing me off a bridge like that?
There was a goddamn train, you crazy bastard!
Have I been bad again, Mr. Morgan?
Yok, çok iyi bir şey yaptın.
I'm sorry.
Bravo.
I wish I was different.
Let's get you home.
Home. Yeah, that's a wonderful idea.
Değil mi? Harika bir fikir.
I could have tea with Margaret.
Margaret, who's Margaret? But...
Al, bayıldı. Of of, al. Atın arkasına koyalım şunu bir güzel. Ta evine kadar götürelim. Yerleştir at abi. Hı. Haydi bakalım arkadaşlar.
Amen.
Kafayı sıyırmış. Amin mamin diyor.
I told him.
Yeah. There, girl. Okay, girl.
Atımızın bu arada sağlığı da çok iyi değil arkadaşlar. Farkındayım.
You shut up. So up now.
Peder Swanson'u yatağına bırak. Telif yemeyiz inşallah.
I was wondering when he'd show up.
You better sleep your way to salvation, my friend.
Oh, what happened?
Just the usual.
Poor bastard.
Exactly.
Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him.
Rica ederim, ne demek.
He was lucky this time. Real lucky.
Bence de şanslıydı. Haydi bakalım. Şu müzik çalmasa daha güzel olacak.
Hi there.
Bu kim ya?
You okay?
Biraz şu müzikten uzaklaşalım. Ha. Şimdi. Of, Hosea orada, bu burada. Arkadaşlar bence burada kalalım. Yollarımız uzak. Şu iki tane daha dolar işareti var. Bunlara bakarız.
Hayır. Bu kimmiş? Chick Matthews. Tamam, onlar kalsın. Bence burada kalalım. Yollar uzak dediğim gibi. Onlara da bir sonraki bölüm gidelim. Bu bölüm biraz böyle kısa olacak ama güzel olacak. Şöyle hemen manzaramızın en güzel noktasından şöyle. Öf. Gerçekten buranın manzarası güzel ya. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir bölüm oldu. Yani evet, bir iki hatalarımız oldu ama düzelttik. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.